Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde threadleri işleyeceğiz ve threadlerle kullanılan runnable e, metodunu öğreneceğiz. E, threadler ne dersiniz arkadaşlar? E, aynı anda e, birden fazla kod parçacığının birlikte çalışması, yani bir kod parçacığı, e, thread dediğimiz bir kod parçacığı bir işi yaparken e, başka bir kod parçacığı da, yani kod bloğu diyelim, parçacık demeyelim, kod bloğu da e, yine aynı e, işlemle alakalı başka bir işi yapıyorsa işte bunlara thread deniliyor arkadaşlar. Multi thread falan bunlar deniliyor. Şimdi benim e, bu dersimde arkadaşlar şöyle birkaç tanesini kapatalım şuradan. E, ne var arkadaşlar? Bu ders e, get mailimiz var. Java ders yirmi klasörümüz ve get zaman e, klasörümüz var. Şöyle basit bir mail uygulamasının altyapısını anlayacağız arkadaşlar. İşte mail kontrol ediliyor falan. E, zamanlama yapacağız arkadaşlar. Bakın burada bir e, ön izlemesi var. Zamanı yazdıracağız. Tarih yazacağız. Sonra işte mail kontrol etti. Şunu yapacağız arkadaşlar. Kapatalım şimdi. Öncelikle get zamanı e, kodlayalım. Get zamanı. Şimdi şöyle yapacağız. İki kütüphane import edeceğiz. Import java nokta util öyle. Aynı zamanda import e, java nokta text e, nokta date text nokta date format. Şimdi şöyle yapalım. Public public class get e, zaman yirmi. Öncelikle class'ımızı extends diyoruz arkadaşlar. Extends thread yazıyoruz buraya. Thread yani bir kod bloğu, e, birden fazla kod bloğu çalıştıracağımızı söylüyoruz burada. Şimdi e, öncelikle bir private e, static e, final diyerek static final diyerek e, integer date format, yani e, date format arkadaşlar, e, zaman fro, format böyle mi yazıyordu yoksa date format, pardon, date format ee, şöyle pardon, date formatı sıfır yapalım arkadaşlar. Yani e, zaman formatı hep böyle kalacak. E, date format ne işe yarıyor derseniz e, tarih, zaman bunları belirliyor arkadaşlar programlamada. E, bunu ülkelere göre yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Public void run diye fonksiyon tanımlıyoruz. Bu run e, default olarak tanımlı. Yani bunun adını run yapmak zorundasınız. Thread run'ları çalıştırır arkadaşlar. Run adındaki metotları çalıştırır. Şimdi date e, şimdiki zaman diyelim. Yani şu anki zamanı gösteren bir değişken tanımlayalım. E, ondan sonra date ile e, date ile tanımlıyoruz. Şimdiki zaman e, local diyerek local local diyerek de bir yerel lokasyon diyoruz. Mesela Türkiye'de ise lokasyon Türkiye ise, pardon, E, Türkiye'de ise Türkiye'deki saati gösterecek, tarihi gösterecek. İngiltere'de ise İngiltere'deki tarihi ve saati gösterecek. Date format diyoruz. Date format diyerek de e, bir zaman formatı tanımlıyoruz. Formatı e, date format diyerek yine format diyerek de bir de tarih, yani tarihi gösterecek. İşte bugün ayın kaç olduğunu, hangi ay olduğunu, seneyi falan. Tarih formatı. Zaman formatı ise saati gösterecek arkadaşlar. Şimdi e, bir de bunu ekrana yazdırmak lazım. Ekran, ekrana yazdırmamız için string'e dönüştürmemiz lazım. Zaman çıktısı diyelim. Zaman çıktısı. E, bir de string tarih çıktısı diyelim. Yani ekrana yazdıracağız. Screen e, etmemiz lazım. Çıktısı, çıktısı. Evet, güzel. Şimdi yapmamız gereken şey e, bir for döngüsü kurmak öncelikle arkadaşlar. Bir basit bir for e, loop döngüsü kuralım. Şimdi şöyle yapalım şurada. For diyelim. For int i eşittir sıfır, i int eşittir bir diyelim. bir, i küçük eşit yirmi diyelim. yirmiye kadar. İ'yi bir bir arttıralım. Şimdi bu for döngüsünde neler yapacağız? Şimdiki zamanı öncelikle şimdiki tanımladığımız şimdiki zaman değişkenini, şimdi şuradaki e, şimdiki zaman değişkenini neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? New date, yani yeni bir tarih objesi oluşturduk. Daha sonra yerel lokasyonu lokasyon tanımlamamız lazım. Yerel lokasyon eşittir new. Şöyle biraz aşağı kaydırırsam burayı daha iyi göreceksiniz. E, yerel lokasyon tanımlayacağız bir tane. New local diyoruz. Buraya eğer ki siz E N yazarsanız, eğer ki siz buraya E N yazarsanız e, İngiltere'nin e, saatini, zamanını gösterecektir. T R yazarsanız da Türkiye'yi gösterecektir arkadaşlar. Biz T R'yi kullanıyoruz. Bu ülkelerin kodlarını da paylaşacağım videonun altında. E, şöyle yapalım. Local, local e, default diyelim. Default. Bir default e, lokasyon tanımlıyoruz e, arkadaşlar. E, konum belirtiyoruz. Local default diyoruz. Daha sonra zaman formatı, zaman tanımladığımız şuradaki zaman formatını e, zaman formatını eşittir date get time, date nokta get time, pardon, date format, tarih formatını get e, time diyeceğiz. Time'ı çağıracağız arkadaşlar. Get time instance, get time instance diyoruz. Şimdi bunun içindekiler arkadaşlar, e, ilk baştaki date format olduğunu belirtiyoruz. Date format, e, şöyle yapacağız. Date format, e, date format yani e, burada ne kullanacağımızı belirtiyoruz arkadaşlar. E, date format kullanacağımızı şöyle default, default olarak kullanılan, hani e, ilk baş gün yazıyor, ay yazıyor falan ya. Biz Türkiye için tanımlanan default formatı kullanacağız. Şimdi tarihi çağırıyoruz, zaman formatını belirtiyoruz ve onu neye göre belirleyecek? Burada da ülkeyi yazmamız lazım. Yerel lokasyonu buraya virgülden sonra yapıştırıyorum arkadaşlar. Yerel lokasyonu da virgülden sonra şuraya iki tane new yazmışız. Ötekini silelim.
Yerel lokasyonu yazdık buraya. Şimdi aynı şekilde bir de e, bunu time dedik. Bir de bunun e, bu zaman içindi, saat içindi. İşte saatin kaç olduğunu göstermek için. Bir de şunun şunun aynısından şurayı küçültürsem aynısından bir de zaman için yapmam lazım ki bu o da nokta get date instance arkadaşlar. Şöyle parantezlerini sileyim. Date format, yine burası da lokasyon olacak. Bir de ekrana yazdırmamız lazım tabii ki bunları. Ekrana yazdırmamız için şöyle bir şey yapmamız lazım. Zaman çıktısı string'e çevirmemiz lazım biliyorsunuz. O yüzden ne yapacağız burada? Zaman çıktısını şöyle eşittir deyip e, date zaman formatına zaman formatına eşitleyeceğiz ve nokta format diyeceğiz arkadaşlar. Nokta for aslında kendisi çıkması lazım da zaman nokta e, format çıktı gördüğünüz gibi. Buraya ne yazacağız? Zaman çıktısını e, buraya şimdiki zamanı arkadaşlar. Şimdiki zamanı göstereceğiz. Şöyle şimdiki zamanı göstereceğiz. Şimdi aynı şekilde bir de tarih için yapalım bunu. Zaman çıktısı değil de buraya. Evet, şurası zaman formatıydı. Değil arkadaşlar, burası da tarih formatı. Şurası tarih formatı. Şurası da tarih formatı ve şurası şimdiki zaman olacak arkadaşlar. Şurayı da tarih formatı yapacağız tabii ki. Tarih formatı yaptık. Şimdi bunu ekrana yazdırmamız lazım. Ekrana yazdırmamız lazım. Şöyle system out print line diyoruz ve e, şuraya zaman çıktısı diyoruz. Zaman çıktısını yazıyoruz. Aynı şekilde tarih formatı, aynı şekilde system out print line diyoruz. Evet. Şimdi try catch metodunu da kullanalım. Şurada yani şurada e, saati, e, tarihi göstereceğiz. Altta bir boşluk bırakacağız. Sonra tekrar saati zamanı göstereceğiz. Fakat arada biraz dinlenme olsun. Yani e, hemen tak tak hepsini yazdırmasın. Yavaş yavaş yazdırsın. Mesela bir saniyede, iki saniyede bir yazdırsın. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. E, thread e, thread sleep miydi? Neydi? Thread sleep, evet. Sleep. Millis dedi arkadaşlar. Millitime'da yani e, şöyle yapacağız. iki bin derseniz siz bu iki saniyedir. bin derseniz bir saniyedir. E, iki saniyede bir yazdıracağız ekranı bunları. Yani yazacak. Şöyle baştan aşağı okuyacak. iki saniye bekleyecek. Tekrar yazacak. Şimdi göreceksiniz. Catch metodunu da kullanalım şurada. Tabii ki boş bir değer bırakacağız. Null bir değer vereceğiz. Herhangi bir işlem yapmayacak eğer hata yakalarsa. Interrupt Exception. Ee, evet, tam sanırım doğru yazdık. Şimdi get Java dersimizi kodlayalım hemen şurada. Ee, ne yapmamız lazım? Hemen bir public class deyip e, class'ımızı tanımlayalım. Public class Java. Bu da klasörleri ben daha önceden oluşturdum arkadaşlar. Neler anlatacağımı planlarken, neler size neler anlatacağımı planlarken oluşturdum. Tekrar oluşturarak zaman kaybetmek istemiyorum. Public static void main string, şöyle şurası da args olsun. Şimdi ekrana yazdıralım arkadaşlar. Böyle thread diyeceğiz. Get zaman diyelim mesela. Get zaman eşittir new get zaman get zaman yirmi diyeceğiz. Get zaman yirmi class'ımıza get zaman diye bir thread oluşturduk. Bir kod bloğu oluşturduk. Ee, yani bir obje oluşturduk burada, pardon. Onu da hatırlıyorsunuz bir önceki derslerimizde get zaman class'ımıza eşitledik arkadaşlar. Çünkü burada thread kullanacağımızı belirttik. Bakın burada extend deyip thread kullanacağımızı belirttik ve o yüzden thread yazabiliyoruz buraya. Ee, şimdi ise yapmamız gereken şey arkadaşlar, get e, zaman nokta start dememiz yeterli olacaktır. Ee, bakalım arkadaşlar. C T R F on bir yapalım. Bir hata var. Bakalım neymiş hatamız. Evet. Duplicate zaman çıktısı diyor. Evet. Birisi zaman çıktısı, birisi tarih çıktısı olacaktı arkadaşlar. Evet, biz buraya ta, tarih formatını yazmışız. Aslında şurası e, tarih çıktısı olacak. Aynı şekilde şurası da tarih çıktısı, şurası da tarih çıktısı olacak. Şimdi bakalım. C T R F on bir yine hatamız var. Bakalım o neymiş. Evet. Tarih format. Tarih çıktısı format. Evet, neymiş hatamız burada? Evet, formatta burası doğru. Bakalım. Evet, şuradaki hatamız neymiş? Get time instance. Şuradaki hatamız arkadaşlar, şurada time olmayacak. Get date instance olacak. Arkadaşlar get date instance. Burası da tarih çıktısı. Ee, şurası da e, zaman formatını kullanmışız. Orada da tarih formatı olacak. Pardon. Tarih formatı. Tamam. Sanırım şimdi oldu. C T R F on bir yapalım. Gördüğünüz gibi şurada gösteriyor saati. Saat sıfır iki kırk bir. E, fakat tarihi göstermedi. Neden? Bir hata yaptık orada. Onu düzeltelim arkadaşlar. Kodu durdurmaya bırakalım. Bakalım tarihi neden göster? Tarihi göstermiyor çünkü burası tarih çıktısı olması gerekiyor arkadaşlar.
Tarih çıktısı olması gerekiyor. Şimdi şurayı silersek, yeniden başlatırsak, evet, gördüğünüz gibi artık tarihi de gösteriyor. Saat sıfır kırk iki, işte iki saniye bekliyor. E, tarihi de gösteriyor burada gördüğünüz gibi. yirmi iki Temmuz iki bin on üç olduğunu gösteriyor. Bakın saniye sürekli değişiyor. iki, iki, iki gidiyor. Gördünüz mü? iki saniye uyutuyoruz çünkü. iki saniye beklettiriyoruz. Şimdi runnable metodunu da göstereyim hemen arkadaşlar. Şimdi Java ders on dokuzu da kapatayım şuradan. E, runnable metodunu göstereyim. GetMail diye bir e, klasör oluşturdum. Şimdi burada yapmam gereken şey arkadaşlar, runnable metodunu kullanmam. GetMail'de yani e, mail kontrol edildi diye ekrana yazdıracağız mesela. Şimdi şurada getMail, işte mail kontrol edildi yazacak burada. Onu nasıl yapacağız? Bu sonsuza kadar böyle devam eder arkadaşlar. O yüzden durduruyorum. E, public hmm, class getMail class'ını tanımlayalım. Class'ımı getMail. Implement metodunu kullanacağız arkadaşlar. Implements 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 şöyle, evet. Ve runnable runnable metodunu kullanacağız ki ne demiştik runnable için arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ee, runnable istediğimiz gibi threadleri kullanacağız. Yani bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bir su kaynağınız var sizin. Ee, bir su kaynağınız var. Onu şehirlere dağıtacaksınız. Tek bir kaynaktan dağıtmaktansa birden fazla e, kanal oluşturup e, şehre öyle yaymak ne olur, size zaman tasarrufu sağlar. Biz de de burada runnable'ı kullanarak e, mesela şimdi ekrana yazdırırken saati, bakın bir daha çalıştıralım. Pardon. Evet, burada da şunu tanımladığımız için şu an hata veriyor. Ee, şöyle şurayı silersem ben tekrar kontrol X yapıp C T R L F on bir açarsam bakın burada saati ve tarihi gösterdiği için gösteriyor. Aynı zamanda saati ve tarihi gösterirken biz bir de maili kontrol etmesini istiyoruz. Yani birden fazla işi aynı anda yaptıracağız. Bunu runnable ile yaptırıyoruz işte arkadaşlar. Ee, implement metodunu, runnable interface'ini kullanıyoruz burada. Hatırlıyorsunuz, interface'leri hatırlıyorsunuz. Runnable e, interface'ini kullanacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu? Yine private e, string private int bir start time belirt başlama zamanı start time, bir start time belirledik. Şimdi e, public get mail constructor'ımızı tanımlayacağız. Öncelikle bir constructor tanımlamamız lazım. Ne yapacağız burada peki arkadaşlar? Int start time diyeceğiz. Başlama zamanını belirteceğiz. Yani bu fonksiyon, bu metot, e, bu kod bloğu ne zaman çalışacak? This e, this start time this nokta start time eşittir start time. Bunları biliyorsunuz artık arkadaşlar. Açıklamıyorum. Şimdi public void run metodunu burada da kullanacağız. Public public void run Public void run dedik. Evet, try catch metodu kullanalım burada da yine çalıştırmak için. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Diyelim ki hmm, thread. Şimdi bakın, başka bir thread'i çalıştıracağım burada. Thread kullanıyorum yine. Thread yani kod bloğunu sleep e, sleep uyutuyorum. Ne kadar uyutacağım? Yani ne zaman göstereceğim bu? Şimdi bunun çalışması için şu kadar bekle diyeceğim. Yani başlama zamanını belirteceğim. Bu kod bloğunun ne zaman çalışacağını belirtiyorum. Ben bunu binle çarparsam, mesela buraya yirmi dersem eğer ki şuraya start time şu fonksiyonu kullanırken yirmi yazarsam o zaman yirmi çarpı bin yirmi saniye olacak. otuz yazarsam otuz saniye. Yani otuz saniye sonra başlayacak. Çalışmadan önce otuz saniye uyuyacak mesela. Ne yapacağız sonra arkadaşlar? Yani bunu çalıştırmamız için şöyle yapalım. Catch metodunu kullanacağız tabii ki şimdi catch metodu. Catch metodunu şuradakinin aynısını kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle kopyalayayım şuradan. Get mail, evet. Aynısını kullandık. Herhangi bir şey yok. Ee, şimdi de şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuranın altına system out print print line, mesela e-mail kontrol edildi. Yani herhangi bir kod da çalıştırabilirsiniz burada. Ben sadece ekrana e-mail kontrol edildi yazıyorum. Edildi. E-mail kontrol edildi diyorum. Şimdi e, bunu yani bakın bu da çalışacak. Bu da çalışacak. İkisi aynı anda, yani birden fazla kod bloğu birlikte çalışacak. İşte buna thread deniyor arkadaşlar. E, runnable e, metodu da ne yapıyor? Bir thread çalışırken, bir kod bloğu çalışırken ikinci kod bloğumuzu çalıştırmamıza bize yardımcı oluyor. Şimdi öncelikle runnable e, değişkenlerimizi, objelerimizi tanımlamamız lazım. Şöyle şurada e, runnable diyoruz arkadaşlar. Runnable iki tane R olması gerekiyor. Burada nasıl yazdık? Runnable, evet, tamam. Runnable diyoruz. Ee, ne dedik? Get mail. Öncelikle get mail diye bir obje tanımlayalım arkadaşlar. Get mail new get mail. Yani maili çağırıyoruz burada, getiriyoruz. Mailleri okumasını söylüyoruz. on saniyede bir okusun. Bir de yirmi saniyede bir okusun arkadaşlar. Get e, mail tekrar diyelim. Yani bir de yirmi saniyede bir okusun. Get mail. otuz yapardık da fazla video uzamasın arkadaşlar. on yedi dakika oldu zaten. E, get mail yirmi saniyede bir okuyacak. E, şurada aşağıda ne yapmamız lazım? Yeni bir thread oluşturmamız lazım. Thread'i ekrana yazdırmak için new thread. Yeni bir kod bloğu çalıştıracağız burada. New thread şöyle get mail nokta start. Evet. Çalışacak bu. Bakalım şimdi aynı şekilde de otuz saniye sonra çalışmasını istiyoruz. Tekrar otuz saniye sonra bir daha çalışmasını istiyoruz. Onu da get mail tekrar diyoruz. Şimdi bakalım C T R L F on bir yapalım. Evet, bir hatamız varmış. Hatamıza bakalım öncelikle arkadaşlar. Hatamız runnable ve tek neyi koymuşuz. Bir neyi koymamız daha lazım. Evet, C T R L F on bir yaptığımda evet bakın arkadaşlar, şimdi dikkatli bakın. Şuraya büyüteyim biraz.
Evet, birazdan e-mail kontrol etti yazdırması gerekiyor. Bakalım on saniye olduktan sonra. Bakın on saniye oldu, baştan beri e-mail kontrol edildi diyor. Bu böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Yani yirmi saniye sonra tekrar devam edecek. Yani on saniyede bir bize e-mail kontrol edildi mesajı veriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yaptık biz burada? Bu böyle devam eder arkadaşlar. Bunun sonu yok. Ee, ne yapıyoruz? İki tane kod bloğumuzu, burada bir class'ımız var. Burada ayrı bir class'ımız var. İkisini aynı anda e, bir ana e, klasörün içerisinde çalıştırıyoruz. Bakın burada iki tane ayrı klasör aynı anda çalışıyor. Yani aynı anda e, çalışma işlevselliği de diyebiliriz thread'e. Aynı anda çalışma işlevselliği, yani e, aynı anda iki farklı işi bir anda yapıyoruz. İhtiyaçlarımız doğrultusunda. Aynı size söylediğim e, şehre dağıtılan su kanalları gibi arkadaşlar. Ne yapıyor bize? Zamandan tasarruf yapıyor arkadaşlar. E, böyle düşünebilirsiniz. Yani biz e, program böyle burada yukarıdan aşağı bunu okurken aynı zamanda başka bir e, klasörde de bunu okuyor. Aynı anda yapıyor. Yani biz burada e, bunu çalıştırıp sonra altına program tekrar başa dönüp bunun on saniye bitmesini bekleyip tekrar bunu okumuyor. A, İkisini de aynı anda çalıştırıyor. Evet, thread'lerde de böyleydi, runnable'larda böyleydi. E, bir sonraki dersimizde buna bir örnek daha vereceğim. Birazcık daha geliştireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.